Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Neredeymiş benim bebeklerim? Dur gece, dur şu patini ağzıma sokma oyun bir bitmedi kızım. Aa, geceyi arkadaşlar kendi kolyemi taktım. Nasıl olmuş? Dur az sonra detaylı gösteririm. Bence çok yakıştı kızıma. Kusura bakmayın, dün video paylaşamadım arkadaşlar. İşim vardı, video çekemedim, o yüzden yetiştiremedim sizlere. Vallahi affınıza sığınıyorum, beni affedin. Arada böyle idare edin. Elimden geldiğince sizleri videosuz bırakmamaya çalışıyorum. Ama bazen işte işim oluyor. O yüzden arkadaşlar yetiştiremiyorum. Tekrardan kusura bakmayın. Bugün de yeni bir misafirimiz geldi çiftliğe. Onu dedim sizlere bir göstereyim. Kendisi Alman kurdu. Alman çoban köpeği. Zaten daha önceden de gelmişti. O zamanlar izleyenler bilir. Çok güzel bir evladımız. Sahibi ulaştı bana, bırakabilir miyiz oraya? Biz şehir dışına çıkacağız dedi. Tabii dedim. Ben arkadaşlar bilmeyenler varsa söyleyeyim. Burada da ayrıca kendi çiftliğimizde köpek oteli hizmeti veriyorum yani. Örnek veriyorum, şehir dışına çıkacağınız işiniz var. Köpeğinizi falan bırakacak yeriniz yok. Ben burada alıp teslim alıyorum, bakıyorum. Beni zaten biliyorsunuz nasıl baktığımı, nasıl ilgilendiğimi. O şekilde de burada hizmet veriyorum. Çanakkale'deyiz, bilenler biliyor arkadaşlar. Öyle bir ihtiyacı olan da Instagram'dan bana ulaşabilir. Hadi gelin şu evladı bir görelim. Onu şimdi bir bahçeye salacağım geçsin diye. Diğer köpeklerle bir tanıştıracağım. Daha önce de tanışmıştı da o. Bayağı geçti aradan, herhalde 2-3 ay oldu diye hatırlıyorum. İlk geldikleri zaman bayağı havladılar. Şimdi bir salayım, o da bir ortama alışsın. Bir bacaklar açsın bakalım arkadaşlar. Aa şöyle geceye baksanıza, benim kolye harbi yakıştı ha ona ya. Gecem, o kolyeyi sakın kaybetme, tamam mı kızım? Abi baksana geceme, Allah Allah. O biraz daha kalın olacak böyle, şöyle geceye sarı bir kolye alayım mı arkadaşlar? Kalınlarından baksana, harbiden kızım çok güzel oldun ha. Güzelliğine güzellik kattın prenses. Tüylerinden gözükmese de olsun. Bu arada arkadaşlar sizlere şey soracağım. Böyle artık diyorum ki sizlere böyle köpek eğitimiyle, köpek bakımıyla örnek veriyorum yeni... Ulan sen nasıl kaçtın Jackie? Abi bu gene nereden kaçtı? Bakayım abi, burayı kapatmıştım ben. Tuğla muğla koymuştum. Bak şimdi bak. Burayı gene açmış. Ya bu kız var ya bu kız. Abi burayı kazıp kazıp kaçıyor. Bu kız çıldırtacak beni. Geçen gene kaçtı. Tuğla koyduydum. Bak şimdi şurayı açmış. Ya arkadaş ya. Diğer köpeklere yol gösterme kız. Jackie. Neyse geçsin bakayım. Tavukların yanına gitmesin de daha üstünü kapatmadım ya. Ondan salmıyorum zaten. Yoksa hep salıklar biliyorsunuz arkadaşlar. İşte dedim köpeklerin bakımıyla öyle yeni köpek alacaksınız veya hangi ırkı tercih etmelisiniz falan filan. Böyle videolar gelsin istiyor musunuz? Yorumlara yazın eğer ki istiyorsanız bundan sonra size bilimsel dille değil kendi tecrübelerimle anlatacağım. Videolar çekeceğim arkadaşlar. Yorumlara yazın. Değil mi Marlam? Oğlum? Ne yapıyorsun bakalım aslan parçası? Yalnız arkadaşlar oğlumuzun ismi bilmeyenler için söyleyeyim, Tesla. Kendisi harbiden çok güzel.
Şu harbi harika bir kaliteli bir köpek yani Alman çoban köpeği. Düşük bel. Şöyle bir baksanıza. Eski geldiğine göre daha çok kilo almış. İlk geldiği zaman bu kadar kilolu değildi. Tüyleri falan kendisine gelmiş. Baksanıza. Harbiden çok güzel bir oğlumuz. Oğlum Tesla gel bir seveyim seni, gel. Gel. Ne yapıyorsun bakalım sen? Aslan parçası. Bu Tesla'nın şöyle bir huyu var arkadaşlar. Her yerden atlıyor. Tesla'yı geçen gün geldiği zaman da beni bezdirmişti. Şu kafeslere koydum atladı. Buraya koydum gene atlıyordu. En son bu işte çinko koydum. Şimdi atlayamadı geldiğinden beri. Ondan sonra full antrenman alanına koymuştum. Oradan da atlamaya çalışıyordu. Çok deli bir köpek. Her yerden firar etmeye çalışıyor benim oğlum. Bak. Gene gözlüyor. Zaten ben geldiğinden beri izliyorum onu. Nereden kaçabilirim? Ne yapabilirim? İnatla geceye gözünü kesildi. Hayırdır Tesla? Geceden hoşlandın mı yoksa bakayım? Sakın ha sakın ha. Misafir gelmişim. Benim kızlarıma göz dikersen bozuşuruz. Duydun mu? Dur Tesla'yı salmadan önce gelin şöyle bir bahçeyi gezelim. Diğer evlatları sizlere bir göstereyim arkadaşlar. Marlam ne yapıyorsun? Yalnız bak abi harbiden Raşa, Karam, Jegi üçlüsünü kapadığımdan beri bahçede ses yok. Vallahi billahi diyorum ses yok. Karam ne yapıyorsun Karam? Tyson'ın daha iyileşmedi mi oğlum bacağın? He kurban olduğum. Bir iyileşemedi arkadaşlar ya. Vallahi billahi. Bir iyileşemedi çocuk ya. Ne yapıyorsun bakalım? Karizmatik oğlum. Sakın Tesla'yla kavga etmiyorsun ha. Duydun mu? Çıtırı da arkadaşlar buraya aldım. Onu oraya koydum diye. Şimdi çıtırı o yan odaya alacağım. Tesla'nın yanındaki odaya. Çünkü çıtır biliyorsunuz buradan atlıyor. Sıkıntı yaşamamak için arkadaşlar. Çıtırım. Ne yapıyorsun kızım? Çıtır hep atlamaya başladı. Hep her yerden kaçıyor, firar ediyor. Bugün de o içerinin kapısını açmış. Lan bir baktım kafesinde benim terlik. Benim terlik de doğumhanenin içinde. Dedim bunu nereden almış? Kapıyı açmış, dışarıda kaçmıyor. Terliği almış getirmiş kendi içeriye. Odasını orada parçalıyor. Hades baba. Ne haber oğlum? Aslanım. Reyna. Reyna'yı da birazdan bir salacağım arkadaşlar. Marla'yı kapayacağım bakayım geceyle kavga edecek mi merak ediyorum. İnşallah etmez. Edeceğini düşünmüyorum da yani. <laughs> Öyle bir dedim ki ben de sanki edebilirmiş gibi. Etmez büyük ihtimalle de. O da geceyi zaten bir yere koyamadığımız için. Bakın bu arada benim Apollo'ma tasma taktım arkadaşlar. Nasıl olmuş? Apollo'nun tasması yakışmış mı? Apollo. Bazıları soruyor Apollo kim diye arkadaşlar. Yavrulardan birini kendim ayırdım ya. Onun ismini Apollo koydum. Bak şunu da ayırasım var. Şunu da ayırasım var. Bunu da bunu da hepsini ayırasım var. Hepsini. Hiçbirini vermek istemiyorum vallahi. Bebeklerim. Ama çok tatlı değiller mi? Gözünüzü seveyim ya. Ya kurban olurum ben onlara. Kurban. Apollo. Apollo aralarında en sadık olan. Bana ne zaman bir şey olsa hep benim yanımda, hep böyle yanıma falan gelmek istiyor. Bana bakıp ağlıyor, bağırıyor falan. Böyle Apollo'daki aramızdaki samimiyet çok farklı. Şu da aynı Hades. Hades'in tüylü hali arkadaşlar bak. Öpeyim bakayım onların burnunu ben. Öpeyim bakayım. Neredeymiş benim bebeklerim? Canlarım benim. Ayıcan, Carlos'u da kapattım arkadaşlar. İçeride duruyor. Carlos'u kapattım. Bu arada Mia'yı kızana geldi. Salacağım bir Mia'yı bugün. Bir Romeo ile deneyeceğim bakayım çiftleşecekler mi diye. Onu da video çekeyim mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bir deneyeceğim bakalım. Sofya'm!
Ne yapıyorsun aşkım? Mia'nın durumu da iyi gibi. İyileşti, yaraları kurudu. Az bir şey kaldı ya. O geçer arkadaşlar. Ben haplarını maplarını verdim. Çok şükür ödem de yapmadı. Ben ödem yapar sanıyordum da yapmadı. Şu anlık biraz daha iyi. Tabii onu batikon falan sıkamıyorum. Biliyorsunuz bana saldırıyor biraz. Bizim kız vefasız. Karnını doyurdun mu iyisin, doyurma. Bir şey yap hemen senden kötüsü yok. Değil mi Jeki? Mazlum. Şila. Aslanlarım benim. Gelin şimdi Tesla'yı bir salayım. Son durumlar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evlatlarım falan hepsinin durumu iyi. Bugün bahçeyi falan komple bir temizledim. Çeri çöpü, orayı burayı her şeyi. Faysal sağ olsun her şeyi parçaladığı için onlarla uğraştım bayağı. Hepsini yaktım. Karama bak karama. Karam bu arada çok yuvaların üstüne çıkmaya başladı. Zıplıyor, atlıyor, atlıyor. Aynı geceyle Hades gibi oldu vallahi. Değil mi Karam? Bebeğim iyi büyüdün ha maşallah. Tesla geliyorum. Bekle oğlum. Geliyorum aslan parçası. Neredesin bakalım sen yakışıklı oğlum benim. Gel bir salayım seni. Faysal'a bir şey yapmıyor zaten. İlk geldiği zaman yapmıyordu da bakayım şimdi yapacak mı, sanmıyorum yapacağını. İlk geldiği zaman anlaşmıştı Faysal'la. Hatta şaşırdım, dedim herhalde tek sıkıntı bizim köpeklerde. Ne oldu Tyson? Kızma ona, kızma, boş ver oğlum. Tesla bizden. Dur bakayım. Hayır Tyson, akıllı ol. Şımarma. Geç bakayım. Hadi koş oyna bakalım. Gece kızma bakalım ona. Gece şimdi biraz naz yapıyor. Heh. Hayır, sakin olun oğlum. Sakin olun. Tesla gel. Haydi oğlum. Haydi aslanım. Aslan oğlum benim maşallah abi çok güzel ya. Bir tane ben de mi alsam böyle bir Alman çoban köpeği arkadaşlar? Hatta bir tane değil iki tane alacağız. Onu gördükçe Umut'a çok benzediyor. Umut'a çok benziyor. Jeki sen ne yapıyorsun? Tamam Tyson bir sakin ol. Yeni bahçede yeni ya arkadaşlar. Yeni olduğu için köpekler havlıyor, saldırmaya çalışıyor. Gayet normal. İşte böyle sala sala alışacaklar. Geçen gün de geldiği zaman onu bayağı saldım ben. Her gün salayım ben arkadaşlar. Sonuçta başkaları gibi kafese koyup bırakmayayım onu. Başka otele motele götürse adam hiç uğraşmaz bile. Kafese koyar bırakır. İlgilenmez mi ilgilenmez, sevmez. Anladınız mı? Bir önüne yemeği verir geçer. Ben öyle yapmıyorum. Ben salıyorum, oynasın, gezsin. Dolaşsın, bacakları açsın. Yabancılık çekmesin. Anladınız mı? O yüzden hep ilgileniyorum onunla yani. Ama bak geceye taktı kafayı. Geceyi çok zorlama geceyi. Gecemden az yapıyor. Benim kızım namuslu. Namuslu o. Carlos'tan başkasına vermez. Duydun mu? Sakın ha sakın yanaşma benim geceme. Marla nerede? Abi Marla da taktı bıldırcınlara kafayı. Bıldırcınları ısırmaya çalışıp duruyor orada. Av köpeğine benzedi iyice ya. Tesla. Aslanım benim abi çok güzel maşallah. Marla da gördüm. Marla akıllı ol. Marla akıllı ol. Marla. Marla şimdi geceye bakıyor arkadaşlar. Geceye saldırabilir. Şu anda geceye bir baskınlık kuruyor şey yaptığı için. Az önce saldırıyor maldırıyor ya Tesla'ya. Marla'ya yapma Marla'ya.
Hey, akıllı olun bakayım kızım. Kavga etmeyin. Hey! Düzgün dur. Isırmıyor arkadaşlar. Dişi naz yapıyor. Şey yapıyor. Diş atıyormuş gibi yapıyor. Isırmak istese ısırır da. Hani kızlar naz yapar ya yanaşma etme diye. Aynı onlar da öyle yapıyor yani. Yoksa misafir gelen evladı asla riske sokacak halim yok. Köpekler arasında böyle bir davranışlar gayet normal ve doğal. Köpeklerin doğası gereği ya birbirini ısırabilirler de ciddi bir zarar vermesin, bir şey olmasın, alışana kadar böyle şeyler gayet normal arkadaşlar. Değil mi Tesla? Gel. Tesla gel bakayım buraya. Gel bakayım oğlum buraya, seni bir seveyim. Gece seni çağırmıyorum. Tesla'yı çağırayım. Tesla'yı. Güzelim. Tesla gel. Tesla da yüzümüze bakmıyor ki. Gel. Gel bir gel seveyim şu Tesla'yı. Tesla'yı hiç sevecen değil abi. Öyle hep gezmek oynamak istiyor hayvan. Hiç ilgi istemiyor öyle. Ah süslüme olsaydı şimdi süslümü eve kapattım. Öyle ben bağıracağım, çağıracağım, koşa koşa gelirdi. Tesla gel. Alalım mı arkadaşlar çiftliğe, ne diyorsunuz? Baksana çok güzel ya. Duruşu muruşu muazzam bir köpek. İyi de kilo almış. Kilo alınca da güzel de durmuş. Mesela benim orada olsa bu kadar almaz herhalde. Çünkü benim burada hep enerjisini atar, koşar. O yüzden. Gel. Tesla. Gel bir seveyim seni, gel. Oğlum bir sevseydim ben nasıl bir çocukmuşum be. Gel bakayım be, gel. Gel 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 aslan parçam. Şöyle yakından bir seveyim seni, göreyim. Yakışıklım. Oy maşallah benim oğluma. Ne güzelsin sen. Hadi koş bakayım hadi. Hadi. Aslanım. Ona sahibi mama da getirdi. Ben dedim ona bizim köpeklere verdiğim yemeklerden vereyim mi? Ver dedi. Normalde vermiyorum arkadaşlar. Çünkü Allah korusun emanet köpek. Bizim verdiğimiz köpek yemekten bir şey bir şey olur. Yani benim köpeklerim olmuyor da. Emanettir sonuçta. O da ver dedi. O da mama getirmiş 2,5 kilo. Yaklaşık bizde arkadaşlar 5 gün kalacak Tesla. 5 gün burada misafirimiz. Köpeklerin de az önce kemiklerini aldım. Hey. Sakin, sakin, sakin. Şeki. Şeki de tabii burada. Aman lan sakin olun. Yemekleri bekliyor. Dur, hayır. Aa şöyle arkadaşlar. Yaklaşık şu anda burada kaç kilo var bakayım kim doğru bilecek. Burada bugün kesilmişler var. Bunlar da donmuş, yarın vereceğim dedim. Her gün şey yapmayayım, bir de donmuş da alayım. Anladınız mı? Pardon, yarın vereceğim değil. Ondan sonraki gün vereceğim. Çünkü üst üste kemik vermiyorum ben. Üst üste kemik mesela işte böyle kendi köpeklerimde edindiğim tecrübeleri, bilgileri sizlere paylaşıp videolar yapayım diyorum arkadaşlar. Neyi nasıl yapmalısınız, nasıl yapmamalısınız falan filan. Onları anlatayım diyorum. Bence güzel videolar çıkar. Karama niye kızdınız? Ne oldu? Ha? Tyson bir sus oğlum lan. Tamam oğlum lan. Gözünü seveyim. Bir sakin ol. Şu bıldırcınlara bir bakayım bakayım. Marla çık oradan. Hayır.
Bıldırcınlar yemek kabının içinde la. Ne arıyorsunuz orada? Çıkın bakayım bir çık. Yemek kabının içine girmiş yatıyorlar. Bu tel de öyle bir tel ki içeriği gösteremiyorum ki size. Çıkın bakayım bir. Hayır. Marla çık. Aa şimdi çıktılar. Yemeğini bitirmişler. Onlara bir yemek koyayım ben birazdan. Bir de birisi demiş ki yorumlara buğday yemez. Ha yiyor. Nasıl yemez arkadaşlar? Onlar orada gelsin, hayvanları rahatsız etmeyelim de. Köpekler de çok çekinmesinler. O yüzden fazla gitmeyeyim yanlarına. Mesela Isabel falan gitmiyor, içinde durmuyor da Marla kilitlendi mi kilitleniyor. Mesela ben rotların en çok oyunu seviyorum. Bayılıyorum abi rotlara, böyle kilitlenirler. Hep korumacılar. Hep seni izlerler, bir tehlike var mı yok mu, alanını savunurlar. Kardeşin, çoluğun çocuğun varsa onu korur, aileni korurlar. <coughs> Tam bir görev köpeği yani. Korumacı oldukları kadar da ailesine çok sadıklar yani. O yüzden ben rotlara bayılıyorum arkadaşlar. Ne oldu Tyson baba? He. Tesla gel. Kızım hadi Tesla'yla oynayın bakayım. Tesla gel. Horozlara da tavuklara da gelin bir bakalım. Onları arttıracağım. Herhalde yarın bir güvercin almaya gidebilirim arkadaşlar. Öyle düşüneyim. Şu güvercin işini çok geç kaldık. Artık bir alayım diyorum. Güvercinlere baksanıza bu arada çimler falan yeşerince çok güzel olmadı mı gene burası? Şimdi bunlar iyice uzayacak. Her gün çiğ yağıyor arkadaşlar. Çiğ yağınca da ne oluyor? Bunlar yeşilleniyor. Çok güzel durdu gene bahçe. Bir ara kurumuştu, kötü duruyordu. Şimdi gene de güzel durdu. Biraz daha uzasınlar, ondan sonra daha da iyi duracak. Tesla gelsene tavuklara bak bakayım. Sen vallahi kaşınıyorsun ama bak ben sana söyleyeyim. Sen kaşınıyorsun Tesla. Aynı Faysal gibi diğerlerini sinir etmeye başladı. Ya bak hayvan burada mutlu, gördünüz mü? Diğer köpeklerle oynuyor, geziyor, tozuyor, kocaman alan. Kendi özgürlüğünü yaşıyor yani, mutlu oluyor. Mesela başkası alsa, ben biliyorum ki köpek otellerine alıyorlar. Kafese koyuyorlar, hiç salmıyorlar bile. Veya salmaya da ayrı para istiyorlar, anladınız mı arkadaşlar? Ben de öyle bir şey yok, getir. Kendi çocuğuma nasıl bakıyorsam ona da aynı şekilde bakarım yani. Bir şeyini esirgemem. Bebeklerim, ne yapıyorsunuz siz? Horoz. Ha, bunlar da burada takılıyor. Onlara tünek yapmamız lazım. Oo, kaşınmayın bakayım Tesla. Daha tüneklerini ya tünek yapacağım da arkadaşlar malzeme yok ki ya. Yoksa içeriye doğru bir tünek yapacağım onlara içeriye. Onu bir şey yapabilecekleri. Tesla sen kaşınıyorsun vallahi oğlum, ben sana söyleyeyim bak. O yüzden malzeme yok diye yapamıyorum. İlerleyen zamanda biraz odun almam lazım. <laughs> Lan durun durun. Asıl şundan yaparız ha. Oduna da. Lan Tesla dur oğlum. Aa şuna iki çıta ayak yapsak değil mi? Şunu söksem, aa ayak da var. Bu da önceki yaptığım şey zaten. Bunu içeriye yatay ama biraz daha lazım.
Biraz daha lazım, sonra bak bundan olur. İçeriye doğru iyi bir tünek yapmamız lazım arkadaşlar. Bazı şeyi de bana böl diyorsunuz bazıları diyor. Arkadaşlar ben de bölmek istiyorum da yani bu beleş yapılmıyor sonuçta, para yani. Şu an durumum olmadığı için yapamıyorum. Durumum olsa hepsini yapacağım. En kralını yapacağım ama şu anlık o yüzden ilerleyen zamanda yoksa ilk işim böleyim bir. Çiftlik hayvanlarıyla köpekleri ayıracağım. Çok güzel bir atmosfer yaratacağım burada. Zamanla göreceksiniz yani. Sizlerin de tavsiyelerini falan hani Instagram'dan konuşuyorum sizlerle. Bazı arkadaşlarımızla, dostlarımızla onlar da bana fikir tavsiyede bulunuyorlar falan. En azından benim de kafamda canlanıyor bir şeyler. İlerleyen zamanda Allah nasip ederse çok güzel şeyler <laughs> yapacağız. Yalnız geceyle Marla nasıl belli onun aynı kandan oldukları değil mi? He. <laughs> Gece kolyen de yakıştı ha. Tesla hadi gel. Hayır Marla akıllı ol. Marla akıllı ol kızım, işte baskınlık mücadelesi devam ediyor arkadaşlar. Birbirine karşı çok dikeliyorlar. Marla hayatta şımarıklı, oyun oynamayı falan sevmez. Marla çok ağır başlı bir köpek. O yüzden de oyunu oyuna gelemiyor yani. Bir benle oyunu. Hatta benle oyun oynarken bile fazla zorlarsam onu böyle şey yapıyor. Sert oynuyor. Anladın mı? Marla öyle bir köpek. Bak Marla. Gördünüz mü? Bak dikeliyor şimdi bak. Bak. Tamam kızım sakin olun. Hayır. Gece sen tepki vermemeye bak kızım, boş ver. Boş ver. <laughs> Bu arada Marla hey! Akıllı ol. Marla kızan bu arada ama Tesla hiç şey yapmıyor. He yapıyor da Marla ona yüz vermiyor. Yoksa Marla kızan şimdi. Mesela diğer erkek köpeklere böyle yapmıyor. Tesla'yı beğenmedi herhalde. Yeni geldi ya, bir de alışması lazım arkadaşlar. Neyse bugün sizlere de Tesla'yı göstereyim dedim. 5 gün bizimle, 5 gün artık bol bol videolarda görürsünüz Tesla'yı arkadaşlar. Oo, sakin olun. Bir sonraki videonun da konusu ne olsun yorumlara yazın arkadaşlar. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.